Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü 2024-2025 Akademik Yılı Mezuniyet Töreni İÇDAŞ Kara Yusuf Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Törene Çanakkale Belediye Başkanı Vekili Öznur Benderlioğlu Doğangün, ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Enstitü Müdürü Profesör Doktor Melis Uludoğru, Genel Sekreter Oğuz Ünal, Çanakkale protokolü, akademik ve idari personelle öğrenciler katıldı.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Rektör Vekilim, protokolümüzün birbirinden kıymetli hanımefendileri ve
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan program, ÇOMÜ Tanıtım Filmi ile Gelibolu Savaşları Tarihi Alan Başkanlığı tarafından hazırlanan Çanakkale Tanıtım Filmi'nin izlenmesi ve Enstitü Müzik Anasanat Dalı öğrencileri Semih Sezer, Çağan Serbes, Çınar Girgin ve Ekin Karaman'ın müzik dinletisiyle devam etti. Törenin açılış konuşmasını yapan Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Melis Uludoğru, lisansüstü eğitimin sabır, emek ve bilime adanmışlık gerektirdiğini vurguladı.
562 enstitü bulunmaktadır. Ve istatistik verilerine göre Çanakkale 18 Mart Üniversitesi sonraki yaşamlarında başarılarının artarak devam etmesini diliyor. Ülkemize protokol üyeleri, çok kıymetli akademisyenlerimiz, idari vizyonlarını genişletmeye devam edecek.
Rektör Vekili Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, ÇOMÜ'nün lisansüstü eğitimde güçlü bir konumda olduğunu belirtti.
Ve üniversitemizin en büyük, en değerli birimlerinden bir tanesi olan gurur kaynağımız Lisansüstü Eğitim Enstitümüzün mezuniyet töreninde bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum her şeyden önce. Melis Hocam'ın söylediği gibi lisansüstü eğitim, düşüncenin derinleştiği, bilginin olgunlaştığı, uzmanlığın gerçekten kazanıldığı çok değerli bir aşama ve bu zor, emek gerektiren, sabır gerektiren aşamayı başarıyla tamamladıkları için ben mezunlarımızı yürekten kutluyorum. Hem üniversitemizin çok nitelikli öğretim üyelerinin rehberliğinde hem de bu önemli, güzel, özgün şehirde gerek tarihi, gerek kültürel özellikleriyle, dokusuyla mezunlarımıza vizyon katan bu şehirde şekillenen eğitimleri gene bence Troya'nın kültürel mirası, Gelibolu'nun anı ve anlamının ışığında onlara ışık tutmaya, vizyonlarını genişletmeye devam edecek.
Yüksek performans sergileyen mezunlar adına konuşan Doktor Sinem Altınışık, lisansüstü eğitimin bilimsel düşünüşü şekillendiren bir süreç olduğunu vurgulayarak, pes etmeyi düşündüğümüz anlarda yanımızda olan insanlar başarılarımızın en değerli parçası oldu. En büyük gücümüz merakımızdır. Dilerim ki yolumuz boyunca sorularımız hiç eksilmesin dedi. Törende genel sıralamada birinci olan öğrenciler isim plaketlerini ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya ve Enstitü Müdürü Profesör Doktor Melis Uludoğru eşliğinde Enstitü mezun kütüğüne yerleştirdi.
Tören mezunlara belgelerinin takdim edilmesinin ardından 2024-2025 eğitim öğretim yılı süresince enstitüdeki lisansüstü eğitim ve öğretim faaliyetlerinin aksamadan yürütülmesi, öğrenciler ve öğretim üyelerine sağlanan teknik destek ve özverili çalışmalarından dolayı enstitü çalışanlarına teşekkür belgelerinin sunulmasıyla sona erdi.